Efendim biz bugün neredeyiz? Biz bugün başkent Ankara'da Mamak Zerdali Tepe'deyiz. Şu anda Çorba Sarayı'ndayız. Yanımda iki buranın sahipleri Fikret Bey ve aynı zamanda Çetin Can Bey var. Onlarla hemen röportaja başlıyorum. Evet Çetin Can Bey, neler yapıyorsunuz? Öncelik olarak kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki yirmi iki yaşındayım, Ankaralıyım. yedi sekiz senedir bu, burada oturuyorum. Arkadaşımla beraber ortak açtık burayı. Ondan sonra burada çorba çeşitleri yapıyoruz. Kahvaltı tabağı veriyoruz.
Çok güzel. Ee, ne zamandan beri bu sektörün içerisindesiniz peki? Yani e, faal olarak.
Ee, ortalama bir dokuz sene falan oldu.
Pekala. Ee, çok leziz çorbalar görüyorum karşımda. Ee, zaten e, yan ekranda gözükecektir çorbalarımız ama ben yine de e, çeşitliklerinizden bahsetmenizi istiyorum. Çünkü Ankara bölgesinde ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde gelecek olan insanlar, ziyaret edecek olanlar, gelecek olan misafirlerimiz burada neler yiyecekler, neler içecekler bahsedelim bakalım.
Tabii ki. Burada bir yedi sekiz çeşit çorba yapıyoruz. İşte mercimek, ezogelin, kelle paça, işkembe, tuzlama, atom karıştırıp verebiliyoruz. Biz serpme yeşillikle insanlara veriyoruz. Güzel bir şekilde şu şekil göründüğü gibi. Yani ö-, öncelik lezzet tabii ki. Önce lezzet, ondan sonra sunum, ondan sonra esnaf.
Peki e, hedefleriniz ne yönde? Evet, buraya şimdi yeni bir oluşum içerisindesiniz ama düşünceleriniz ne yönde ileriye yönelik? Size soralım bu sefer Fikret Bey.
İşte bizim amacımız e, yaptığımız lezzetleri tüm Ankaralılara tatmak. Tüm e, müşterilerimizi buraya çağırmak. Hani bu lezzeti tatmalarını tavsiye ederim.
Efendim biz Çorba Sarayı'ndaydık. İki genç ortakla beraber güzel bir sohbetimiz oldu. Biz sizin için şehir şehir gezmeye devam ederken siz takipte kalın, bizi izlemeye devam edin efendim. Sevgiler.